Bana da ver.
Lan bir git işine.
Ya versene biraz.
40 yılın başı bir film keyfi yapacağım. Çık şuradan, vermiyorum.
Ya anne. Ya bir tane ver, bir tane.
Lan yok yok, git.
Ya. Ya. Anne. Abim çitos almış, bana vermiyor.
Serhat, kardeşine de ver.
Annem ver diyor.
Bana ne, bana ne?
Ya vermiyor, vermiyor.
Git de ki vermezsen babamı ararım.
Ya vermezse?
Öyle dersen verir hadi.
Vermezsen
Zorunda mıyım size ya? Benim kanalım bu. Kim istersem onu moderatör yaparım. Ben sadece fanlarımı ve kankalarımı. Ecim ben Zehra'ya dedim. Ama doğru dedi. Ve kulaklığımın ayarı bozulmuş. Hoş geldin dayı. Kulaklığım saçımın içine girdi. O demedi, ben dedim. Ne olmuş? O da bir tane. O da benim kankam ve her şeyi biliyor yani. Evet. Ece Allah aşkına sus. Neden? Sussun. Zehra lütfen cevap ver, yardımına ihtiyacım var. Ne oldu? Neden yardımıma ihtiyacın var? X Milki'nin oyunu. Milki'nin oyun. Milki'nin oyun. Okuyamadım ismini. Aynen. Bugün arkadaşım Roblox'a başlayacak tekrardan. Yani ne sürpriz yapabilirim?
Bilmem. Robux'un varsa ona Robux hediye edebilirsin. Mutlu olur. Ya da avatar hediye ediliyorsa avatar hediye edersin. Seni çok seviyorum Zehra. Ben de seni seviyorum. Şu an konuşmayı uzatıyorsun. Boş yapma ya. Kavga ederseniz ikinizden birini engelleyeceğim ve atacağım yayından. Şu anki bugünkü yayından atarım. Uzatırsanız. Zehra oyun oynayacak mısın? Bilmem. Yok dolar kuruna baksana. Yani bir de o var. Ne yapsam bilmem ki. Kardeş söyledi. İyi ki de söylemiş. Oyunda çok istediği bir şey varsa sende de varsa onu ona verebilirsin. Bak benim zaten neyime canlı. Beni engelle istersen. Yok ya, sen niye engelliyorsun ben? Öylesine dedim. Belki korkarsınız susarsınız diye ama <laughs> susmadınız. Yani ilk kavgayı bitirmediniz. Korkarsınız diye yapmıştım. Ona her isteği atacağım. İyi yapacağım. Yani Roblox'ta hiç arkadaşım olmadığı için ilk indirdiğimde bizden ne yapacağımı bilmiyorum. Roblox'u en son ne kadar önce oynadım hatırlamıyorum. Aha buldum. Neyi buldum? Ben atılırım. Anladım. Benden nefret ediyorsunuz, sevmiyorsunuz ama lütfen üstüme gelmeyin. Ben buna duygu sömürüsü diyorum. Kimseye engellemeyeceğim arkadaşlar. Yani şu an uzun uzun yorumlar yazıyorsunuzdur kesin yani ikiniz de Meryem'le Ecin. Yani Meryem ismini çok severim. Bir tane arkadaşımın şeyidir. İsmidir. Çok severim onu da. Belki sen olsundur. <laughs> Video çekeceğiz. Aa, iyi fikir. Mük sürpriz. Aynen. Oha şarjım 21. Çok güzel bir video çektim.
Remziye Alçak. Ay Kübra bak. Bakın gitmiş kardeşim anneannemin profil fotoğrafını benim videomdan bir şey almış. Zehra sonunda canlı yayın açtın. Dünkü neden kapandı derseniz ben de bilmiyorum. Bir anda kapandı herhalde şarjım bittiği için. Ya ben de senin ismini severim. Sabahtan beri bekliyorum. <laughs> Söyleseydin açardım. Dedim saat 9'da aslında açacaktım. Dedim erken uyuyorlardır şimdi. Saat 11 falan da açayım. Bak Kübra, kıkır kıkır gülüyorsun, duyuyorum bak yan odadasın. Hem de canlı video açacağım. İyi fikir. Ahım da dayım geldi. Nasıl fikir? Güzel fikir bence. Abla selam. Selam Toka Life Angel. Adı Toka Life Angel. 7 kullanıcı izliyor. 14 10. Şu an bir şey söyleyeceğim. Söyleyeceğim kişi izliyordur diye korkuyorum. Aa, anneannem. Anneannemin hesabından kardeşim Yesil bir şeyler yazıyor. Aferin ona. Abla selam, sana da selam. Ya yorum yazın, yorum. Ah, kulaklığım. Yorum, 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 yorum. Bir kişi olmuş, bir şey olmaz. Yorum. Bir anda yayın gitti. Neden? Sana da selam Toka Soft Vanessa. Bir anda yayın gitti. Neden acaba? Üç selam. Sıkıldım. Ne yapabilirim? Ne oynayalım? Bir şeye bakacağım. Ses kısıksa bir şeyler yaparız. Şey oynayalım mı şundan? Ama bu yan oynanmıyor, pardon. Omlet Arcade'ye gireyim. Tabii. Toka. Bak yattı yine. Zehra adını çok seviyorum. Teşekkürler.
Oha, çok ses var. Buraya daha önce hiç gelmedim. Tam bir geçeceğim. Evet, kutu yiyoruz. Oha, insanlar çok büyük. Merhabalar Ecrin oyunda yeter. Hayır, teşekkürler, daha sonra. Sohbet canlı. Merhaba adam. Evet, 20 dakika 20 saniye kalmış. Yana alamıyorum. Ya yana alamıyorsam ne işi var bunun burada? Tamam, yorumlarınızı okuyamayacağım. Çünkü büyüyemiyorum. Selam selam Toku. Zehra'nın çok selam, teşekkürler. Merhabalar. Bakalım Zehra ne oynayacak? Bunu oynayacağım. Ama bu oyun çok sıkıcı. Tövbe, buna girmek istemedim ben. Ama sen iyi ki varsın. Teşekkürler. Yayın açılmıyor bende. Neden acaba? Abla seni seviyorum. İyi ki varsın. Oyunun sesi gelmiyor. Tamam size. Bunu oynayacağım. Ding ding ding. Ya öldürdüler.
Abla balonunu patlattım.
Tamam Esma. Hadi Esma Nur, kapıyı kapat git.
Kapatamadım ama.
Ha!
Kapatamadım.
Zehra nasıl canlı yayın açılıyor görselli anlatır mısın? Nasıl anlatayım? Ekran kaydı yaparken canlı yayın açamıyorum. Nasıl desem anlatamam ki şu an. Neredeyim ben? Ya. Al sana. Katano diye böyle öldürünce. Ya. <laughs> Bu oyundan sıkıldım. Hep ölüyorum çünkü. Üste çıkalım mı ya? Ben oyunun sesini kısacağım. Mükemmel. Aha da boss geliyor. Ama benim kardeşim adı da Esma Güzel. Türkler balığı ölüyor. <laughs> Abla adımı söyler misin? Ecren oyunda. Ya öldüm arkadaşlar ya. Yorumları okuyunca biraz stres alıyorsun. <laughs> Ben geldim, hoş geldin Pikachu. Pikachu 8 kişi. Güzel. Bağışlar diyor. Bunu köşeye alacağım. Bir daha oynayacağım. Uuu. Almak isterdim ama reklam izleyesim yok. Abla. Evet ben demiştim. Hoş geldin. Efendim Pikachu. Pikachu. Oyun eğlenceli. Bu arada adı Fishy oyunun. Ya kalkanım olmasaydı ölürdüm valla. Ablası sarılır. Oruç hariç yayın yapıyorum. Çok eğlenceli. Na na na. Na na na. Na na na. Böyle. Ben nasıl öldürürsün? Kaplumbağa hiç öldürür mü? Hayvana şiddete hayır.
Çok şey çıkıyor. Reklam çıkmayan bir şey yok mu ya? Evet. Omlet Arcade kayboldu. Ne oldu, bir şey olmadı. Arkadaşlar ya şu Kübra, engelleyeceğim ya seni ben. Chat'i dolduruyorum. Engelleyeceğim seni Kübra, sen göreceksin. Selamun aleyküm, aleyküm selam. İsmimi söyler misin? Adım Asya Mira. Asyalımsı. Bu arada İdil kanalını kapatmış. Hani İdil'imsi vardı ya. Biliyor musunuz değil mi İdil'imsi'yi? Bilmiyorum demeyin. Filtrem. Yorum yaz. Kimse yok. Ben geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet. Selam Ruzi Sadık. Adını unuttum. Çok özür dilerim. Yaşız bak sabır sabır. 19.303 kullanıcı izliyor. Neden? Bana ne? Bu senin babanın adı Murat mı? Hayır. Benim babamın adı İsmail. İsmail Bülbül. Başka adı yok, sadece İsmail. İsmail. Var mı acaba? İdilimsi geri gelmeyecek aynen. Abla senin kaç kardeşin var? Benim iki. İki kardeşim var benim de. Üç kişiyiz toplamda. Ve bu yüzden nevresim uyku seti, çift kişilik nevresim takımı, çift kişilik nevresim kişilik. Ne demek o küb? Ay Kübra'nın annemin şeyini. <laughs> Engelliyoruz. Şu an canlıdayım. Hoş geldin. Aa, canlıda mısın? Canlı yayında mı? Hiçbir şey anlamadım. İsim biliyorum. Sek sek sekerek diye biliyorum. Bir şarkı var, biliyor musun? Hayır. <laughs> Çok güzel bir gülüş. <laughs> Omlet Arcade de. İsmail. Sek sek sekerek diye bir şarkı var, biliyor musun? Bilmiyorum valla. Kardeşim o, biliyorum.
Anam dur, belki etiketlenmiştir. Kardeşinin kanalısına da gidelim. İki kullanıcı. Neden iki kullanıcı? <sighs> Abla benim gerçek adım Nuray. Nuray. Omlet Arcade'de de canlıydayım. <laughs> Ne bu? Şimdi değil. <gasps>
Güzel mi?
Kübe kapatır mısın? Aleykümselam.
Yorumlarımı beğendin mi?
Ne?
Yorumlarımı beğendin mi?
Hiç güzel değil. Neyse ben canını açacağım.
<laughs> Okuma yazma bilmediğim için.
Anam uyuyor. Oğlum ben geliyorum. O zaman ben canlıyı kapatıyorum arkadaşlar.
Hayır.
Abla yaş kaç söylemek istemiyorum.
Ablam 10 yaşında.
Gider misin Kübra? Ben annemin küçükken olduğu yaştayım. Yani ben kaç yaşındayım söyleyeyim mi? Annemin benim yaşımda olduğu yaş kadarım.
O zaman 9 yaşındasın.
Hayır. Annem benim yaşımdayken ki yaşındayım. La la la.
Anne ablam kaç yaşında?
Kübra! Bak. Mod almıyor. Evet, moderatör almıyorum. Moderatör yok. Almıyorum daha fazla. Zaten 200 tane moderatörüm var. Onlar da artık yayınıma geldiği için moderatör kaldıramıyorum. Gelmiyorlar yayınıma. Moderatörlerini kaldıramıyorum ve Esma balonumu patlatmış. Kapatacağım, bana ne? Ben Ece'nin yayınını izleyeceğim. Açarsa tabii. Benim bir sürü 20 tane. Benim 10 fasikül ödevim var. Hepsi matematik. Ve hiçbirini yapmıyorum ben. Aferin bana, değil mi? Neyse pazar günü yaparım. Efendim Toka Zehra Fan. Efendim Toka Zehra Fan. Fanım. Benim gerçek fanım nerede? İlk fanım yani gerçek fanım dediğim. Kapatacağım. My Little Pony, My Little Pony. Ay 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 ay. HD kalitesini izlemek için abone olun. Kapatacağım.
Baksana.
İçeri gider misiniz?
Başlattım dişimle.
Matematik biliyorum. Ben de biliyorum tabii. Ben bebek değilim. Hoş geldin ama birazdan kapatacağım.
Tamam baba.
Yardım ederim. İki kardeşin adı ne? Birinin küçük olanının adı Esma, büyük olanının adı Kübra. En büyükleri benim. <laughs> Onlara işkence ediyorum. İşkence. Şaka şaka. İroni yapıyorum. Anam. Poşeti elime sardım. Kübra burada değil. Kübra yok. Yok o. O yok. O bir daha yayına gelmeyecek. Unutun Kübra'yı. O abone abone. Kim? He, ben aboneyim sana aynen. Yo, abone değilim. Ya bir şey soracağım. Cidden bir şey sormak istiyorum. Bu. Bunların hepsinin neden profil fotoğrafı aynı? Wow, Talk of Tahsin bilmem ne. Abla beni hatırladın mı? Hayır. Hiçbir şekilde hatırlamadım. Ha. Nasıl 84 abone bu kadar az izlenmeyle ulaşmaya başardın? Oha, Japonya'da. 100 abone olana kadar GTA yapacağım. Oha. Zehra sana tam 3 fanası hesabı açtım. Oha. Adım Yaren. Ablamın hebabından girdim. Heba. <gasps> Ondan eve gidiyor.
Ben teyze gitti.
Evet. Canlıyım. Selam çakın. Zehra sana tam 3. Adım Yaren. Ablamın hesabından girdim. Hebabından girdim işte. Talk of Tavsin. Your Turkish. Turkish. Türk iş. Yani Turkish. Toka Zehra. Benim adım Zehra değil. Ve bu poşet neden benim odamda? Ne yapıyor benim odamda? Poşet. Bundan sonra poşetimin adı poşet olsun. Zehra'yı seven at.
Evet, oruç tutuyorum ve çok acıktım.
Kulaklığı.
Evet, kardeşim tarafından bir saldırıya uğradınız. Saldırısına. Beni bazıları sevmiyor. Kalp atmıyor. Kulağım. Bismillah. Kardeşimin saldırısına uğradınız. Acaba nasıl bir şey? Çok merak ettim. Vay Kübra. Kulaklıklı izleyenlere saygı duruşu. Kulaklıkla izlemeyin benim yayınımı kardeşler. Bazen saldırıya uğruyoruz. Yani kulaklarımıza veda ediyoruz. Saygı duruşu bir dakikalık kulaklık takıyorum. Candayım.